Çocuklarımız sporla nerede tanışacak derseniz spor okulları var. İzliyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an sizlere Ankara Bilkent'ten seslenmekteyiz. Topspin Tenis Akademisi'nin konuğu olduk. Yanımızda kondisyoner Uğur Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Uğur Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Uğur Bey, verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi de yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Uğur Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Ben Uğur Kara. Tenis sektöründe 2006 yılından beri kondisyoner olarak çalışmaktayım.
Evet.
Topspin Tenis Akademisi ile 2014 yılından beri çalışmaktayım.
Evet.
Topspin Tenis Akademisi 2010 yılında kurulmuş olup Ankara Bilkent'te Sports International'la beraber ortak tenis hizmeti vermektedir.
Hı hı. Çözüm ortağı olarak hizmet veriyorlar.
Çözüm orta, evet doğrudur. Tesisimizin içinde 20 tane kapalı, 10 kapalı, 10 açık olmak üzere tenis kortlarımız vardır.
Hı hı. Evet.
Performans sporcularımız milli takım düzeyinde, altyapı gruplarımız, yetişkin gruplarımız olmak üzere tenis sektörüne hizmet vermekteyiz.
Evet. Evet. Efendim bu sektörde bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz nelerdir Uğur Bey?
Topspin Tenis Akademisi'nin tercih edilme sebeplerinden ilk önce en önde gelen nedenlerden birisi sektörün en iyi akademilerinde olma yolunda ilerliyor olması ve her gün büyüyerek devam eden bir kapasitesinin olmasıdır.
Evet.
Topspin Tenis Akademisi'nin ana hedefi Türkiye'nin ve yani Türkiye'nin en büyük akademisi olmak ve dünya çapında, yani international anlamda da sayılı akademiler arasına girmek için bu yolda çalışmalarımızı yapıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Elbette ki bu sektörde yalnız değilsiniz. Bu tenis akademisi hizmetini veren birçok işletme varken neden özellikle insanlar Topspin'i tercih etmeliler?
Topspin'in tercih edilme sebeplerinin en başında öncelikle hedefinin performans olması,
Evet.
düzgün bir eğitim vermesi ve lokasyon olarak Sports International'la ortaklaşa aynı konumda olması en büyük sebeplerden biridir.
Evet. Şimdi efendim son olarak ekranları başındaki değerli izleyicilerimize, özellikle de tenise ilgisi olan izleyicilerimize buradan bir kondisyon hocası olarak neler aktarmak istersiniz? Tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle bizi tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bence tenis artık, özellikle Ankara'da tenis artık Türkiye'nin tenisin başkenti gibi olması gerekiyor.
Evet.
Onun için Topspin Tenis Akademisi olarak bir taşın altına elimizi soktuk ve performans olarak İstanbul ve diğer illerimizde de örnek olacak yatırımlar yapıyoruz.
Evet. Evet efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Bilkent'ten ve sektörün en iyisi Topspin Tenis Akademisi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.